Arkadaşlar selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda full A P Twitch mid yapıyorum arkadaşlar. Evet, o video geldi, sonunda geldi. Bir tane daha içeriğim var ama şu an size söylemeyeceğim onu. Çok güzel bir içerik olacak bence. Onu da yarın çekeceğim yüksek ihtimalle. Ee, bu arada nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir arkadaşlar. Bakalım nasıl video olacak. Son anda aklıma geldi bu arada böyle. Şampiyon seçiminde ne alsam ne alsam diye düşünüyordum. Bir saniye kala A D carry Twitch, şey pardon, mid Twitch aklıma geldi. Full A P. Bakalım. İlk item Rabadon değil, Nashor alacağız. İkinci item Rabadon alacağız. Ondan sonra ya Gölge Alev ya da Kozmik Hızlandırıcı olur. Kozmik Hızlandırıcı ve Vadiyaran çok iyi gidiyor bu arada. Çünkü zehir bırakıyor ya sürekli. Pasifi zehir bıraktığı için Vadiyaran sürekli tetikleniyor. Kozmik Hızlandırıcı da tetikleniyor falan. Çok iyi. Kanka sen şimdi Jaxres misin?
Beni random sanıyor.
Bayağı uzun zamandır Twitch oynamıyordum bu arada. Bakalım nasıl olacak. Bu arada yani YouTube'a video çekiyorum ama mesela LoL videosu çekiyorum. Sonra direkt Megabonk'a giriyorum. <laughs> Direkt Megabonk'a giriyorum ya. Öyle bir bağımlılık oldu bende. Ne yapıyorsun kral? Ölürsün bu arada, biliyor musun? Öldü bu arada. Öldü. <laughs> Adam öldü ama. Tamam, çok güzel. Bu arada adamı çok erken kestik. Adam muhtemelen hasar beklemiyordu. Ama vuruyor. Q'yu açtım. Acaba diyorum Rammus'u bulabilir miyiz burada? Ne dediniz o işe? Galiba bulamayız ya. Neyse base atalım. Okey. Şimdi çizmeyi alalım. Ee, bir de Karamür istiyorum. Potları saldım. Karamür'ü de aldım. Çok güzel. Bot lane'imiz kazanmış bu arada. O da iyi. <clears throat> Bu arada Megabonk videosu da istiyorsunuz. Yorumlarda görüyorum isteyen arkadaşları. Megabonk at usta falan filan yazanlar var. Ee, atacağım abi ama çok fazla şey oluyor. Restart muhabbeti var ya, belki biliyorsunuzdur böyle hani kötü bir start yapınca direkt restart atmak zorunda kalıyorsun. Ee, o da o videoyu çok uzatıyor. Gerçekten çok uzatıyor. Onları keseyim mi yoksa size de göstereyim mi bilmiyorum. İyi, adam gelmedi. Şöyle patlatabiliriz ama. Keseriz bu arada. Ölecek. Öldün ki. Bay bay. Kanka çok hafife aldı galiba bu eleman bizi. Hafife aldı. Okey, Q'yu basalım. Hemen bir tane barikat alayım gideyim. Hatta bu wave'i de alabilirsem alayım. Zaten kanon da değil. Şöyle tam ortaya büyücüleri de alacak şekilde bir W basacağım ama basamıyorum. Şöyle hemen vuralım birer tane. Hop oğlum çok iyi wave clear. Ne oluyor lan? <laughs> Bak bakayım orada mıyım Reisinho?
Kanka yardım et. Ah, E basamadım. E basamadım. Neyse kesti onu en azından. Onu da keser zorlarsa. Neyse tamam. Biraz kötü oldu bu arada ya burası. Ölmesem daha iyi olurdu ama. Neyse. Bu arada görmek istediğiniz karakterler varsa lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumlarınızın hepsini okuyorum neredeyse. Ee, bazılarına kalp atmıyorum diye okunmazlık yapmıyorum yani. O, öyle düşünmeyin sakın. Hepsini okuyorum abi. doksan yorum geldiyse doksanını okuyorum. Haberiniz olsun. Geceleri böyle e, boş bulunduğum zaman açıyorum, yorum okuyorum. Canım sıkılınca falan. O yüzden yorum atın kesinlikle. Bu arada adamı kestik galiba. Hop. Onları satayım. Onları satayım. Hasara bak. Hasara bak. Şu an bizi tutamaz ama. Hem iki level diff oldu. Hem de hayvan gibi farm diff oldu. Şimdi bunlar altı yüke gelince patlatacağız. Hatta şöyle patlatsam da aynen. Çok iyi wave clear'ı. Bayağı iyi. Bir barikat daha zorlayacağım. Alamayacağım yüksek ihtimalle ama en azından canını aşağı çekelim. Böyle bir W attım. Bu arada W'nuz A P'ye göre slow atıyor. Evet, öyle bir şey var. A P'niz ne kadar yüksekse o kadar iyi slow atıyor. Tamam. Sen ne yapıyorsun reis? Bu ne, adam bizi kesecek mi? Tamam, çıktık gibi. Vlad var sanki şurada. Çalıda Vlad yok mu? Aynen Vlad var. Öldün sen ya sanki. Ben gidip wave'i alayım. Çaktırmadan. Tamam, baba kaçar. Karşı takımda bize sıkıntı yaratabilecek bir tek Rammus var. Onu da hani görünmez olup pozisyon bekleyerek çözebiliriz gibi hissediyorum. Yani adama gidip kafa atmazsak bir sıkıntı yok. Wave Clear da çok iyi char'ın. Yani aslında midde falan oynayan var. Hani yüksek elo'da birkaç tane gördüm ben. Hani böyle çok güzel matchup gelmesi lazım ama çoğu büyücü matchup'ı kaybediyor. Ee, yani tank falan gelmesi lazım herhalde. Zor ya. Oynaması zor. Yani genelde A D carry de oynanıyor zaten. O da yanında support olduğu için hani. Support önde duruyor. Ee, Twitch'te vuruyor. Bir tane daha vurayım. Tam W basalım. Hasara bak kanka. True damage'a bak bir de yani. İnanılmaz ama manamız çok hızlı bitiyor. Buna bir çözüm üretebiliyor muyuz bilmiyorum. Bir tek blue buff çözer, çözer herhalde şu an. Tamam. Eleman yaklaşacak mı acaba? Yok. Hemen burayı da alacağım. Ee? Tamam reisinho. Anlıyorum seni.
Of, büyük çiçek. Vuramadım lan bir türlü. Tamam. Bu arada Baron'un da bu main şampiyonu biliyor musunuz? Biliyorsunuzdur çoğunuz. Kendisi emekli bir kite machine. Ee, eskiden Twitch Twitch oynuyor, oynuyordu. Belki hala oynuyordur da bilmiyorum. Ve birkaç tane yayında denk geldim Baron'un. Twitch A P mid yapıyor böyle. Harika ya. Baron nasıl oynuyorum kardeşim? Dürüst tepkin.
Ha bu arada aklıma gelmişken söyleyeyim.
Dürüst tepki. Bunu keserim bu arada sanki. W'sunu da harcadı. Birazcık açılırsa Ignite ile beraber yok ederim. Ama kırmızı kan yükü gelecek. Onu bir harcasın. E'ye E'ye mana yok. Arkadaşlar sizler de Hesap nokta com nokta tr'den alışveriş yaparak hem ucuz hem de güvenilir R P satın alabilirsiniz. Sitedeki R P'lerin fiyatlarını görüyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz istemciyle vesaire karşılaştırabilirsiniz. İsterseniz West'te de alabilirsiniz. Burada West seçeneği. Onun dışında her ay çekilişlerimiz mevcut arkadaşlar. Çekilişler kısmına basıp arama kısmına jaxres yazarsanız bu şekilde burada çekilişlerimi görebilirsiniz. Haberiniz olsun. Çekilişlere katılmayı unutmayın. Tamam, E'yi de fullledik artık. Şimdi bu aynen bak pasifi A P ve level'la scale oluyor. O yüzden bir an önce A P'yi fulllememiz gerekiyor abi. Ananı satayım. Kanon gitti. Rammus onları keser sanki ha. Of, tek attım lan. Öldü gibi ya. Bye bye. Nice. Çiçek var, adam çiçeği almıyor. Dur, kırmızı kan yükünü atsın bu sefer geleceğim. Gel buraya, öldün. Of, oğlum çok vuruyor lan. Vallahi çok vuruyor ha. Hemen wave'i şöyle geliyorsunuz arkadaşlar. Ortaya bir W atıyorsunuz. Arkası da zehirleniyor. Birer tane vursanız da olur ama gerek yok. Şöyle. Tamam, bunu da al abi hızlıca. Rammus gelmeden halledelim burayı. Rammus gelecek yüksek ihtimalle. Tamam. Çok güzel. Bana bir elli gold falan lazım. iki bin dört yüz gold'a e, rushlamam lazım acil. İki tane aşırı büyük sopa alacağım çünkü. Bunu alabileceğim mi lan? Alırım herhalde. Tamam. İki tane aşırı büyük sopa burası. Hatta Mece'yi mi alsam diye düşündüm de erkenden. O da olabilir.
Ama yok, alalım ya. Rabadon'dan sonra Mejai'yi alırız. Ne oluyor orada? Hmm. Bu arada şu ayakkabıyı bitirsem mesela. Şimdi bu yetenek e, atınca hareket hızı kazandırıyor ya. Acaba diyorum ki e, şöyle bir arkadan dolaşayım. Zehirle beraber move speed kazanıyor muyuz acaba? Onu merak ettim. Bunu keser miyim? Rammus base atsa. Onu onu satayım. Uf. Uf uf, hasara bak. Adam ilkten ufuk getiren almış. Mantıklı bu arada. Mantıklı gerçekten. Oo, burası kalabalık. Dört kişiler. O flash mı attı lan Ashe? Ashe flash attı galiba. Rabadon lazım ya. İşte Char, Char'ın lifesteal'ı yok ya. Çok kırılgan olduğumuz için sevmiyorum abi. Tamam, biri gitti. Bak bak nasıl tur demiş adam. Oy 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 oy. Yine görünmezlik. Ah, erken W bastı adam. Vurama. Bir, bir iki tane daha vursam E'yi patlatıp keserdik yüksek ihtimal. <laughs> Rammus'un dalışa, dalışı gördünüz mü yalnız? Tavsiye atabilir miyim ona? Ah, atamadım ya. Neyse. Bence Kozmik alalım ya. Kozmik önemli sanki burada. Kozmik artı Vadiyaran güzel oluyor bu çara ya. Vadiyaran da böyle hem hasar artışı veriyor hem de lifesteal veriyor falan. Fena değil yani. Ölmezsin ya herhalde. Kanka ne yapıyorsun sen daha? Öldü. Oğlum fena hasarım var ya. dört yüz elli sekiz A P. Dakika on beşte dört yüz elli sekiz A P. Vermem oynayacak o E'ları. O E'ları. Ha bu O, O E kelimesini kim çıkardı acaba ya? Onun Allah belasını versin gerçekten ya. Eskiden ne, ne güzel oç falan vardı. Yani dolu dolu böyle oç diyordum mesela. Şimdi O E diyorlar. O E ne oğlum? Yani. Bizim zamanımızda yoktu bu. Öldük galiba. Bakayım. Kese, kesebilirim bunu.
Kaç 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 kaç. Uhu. Bak şimdi gidip gideceğim şurada base atacağım. Hayatta öğrenmez burada olduğumu. Hayatta bilemez. Bay bay. Tamam. Şimdi M J bitti. Üstüne bir de şu ayakkabıyı alalım. O ayakkabı da güzel. yirmi beş yetenek hızı falan veriyor. Sağlam yani. Dediğim gibi burada bir Cosmic artı Shadow Flame olur veya hiçlik değneği olabilir. İkisinden birisi. Ama bence Shadow Flame daha mantıklı. Zaten True Damage attığımız için True Damage'ı kritiğe çevirmek çok mantıklı bence. Ben geliyorum. Bam. Aa. Kapı bastı. E'ye öldü. <laughs> Abi True Damage'a bakar mısın ya? Base atıyorum ya ben. Dur bakayım, atmayalım ya da. <laughs> Hayır hayır. La oğlum attın skill'e. Benim bir bin A P yapmam gerekiyordu ya. Acaba slow ne kadar atıyor W fullleyince? Öldü galiba. Öldü. Zehre öldü. Ölmedi mi? Ölmedi mi lan? Az siktir ya. Son anda bir can aldı galiba. O yüzden ölmedi. Abi bak mesela yani üçe on bir Vlad'la V S'ye girdim. Neredeyse ölüyordum, anladınız mı? Çok kırılgan. Hani o yüzden bu tarz şampiyonlar çok coin flip geliyor bana. Hani en ufak bir hatanda direkt oyunu kaybedebiliyorsun. Ve adamlar sana erişirse garanti ölüyorsun. Hani istersen elliye sıfır oyna. Full build ol böyle. Ama pozisyonu düzgün almadığın sürece, yakalandığın sürece ki herifler de yakalayacak şampiyon da var. Rammus, Vlad, Fiora, işte Braum falan filan. Kötü oynarsan kaybedersin. Olayı bu yani. Hani şey olsan mesela atıyorum Riven olsan böyle ölümün dansı, Malmortius'un falan olsa hata yapsan bile ölmüyorsun abi. Çünkü hasarları yetmiyor adamların. Ama şu an yeter. Oha yüz yetmişe yüz yetmiş hareket hızına düştü ha adam. Bu arada benim level kasmam lazım ya. Level'ım çok az sanki. Hoppa. Eş ne yapıyorsun lan?
<laughs> Ne yapıyorsun lan? Adam galiba overthink'e düşmüş. Vlad'la yine V S atalım bakalım. Bu sefer kan yükünü bekleyeyim. Onunu satayım, tek yedi adam. Tek yedi lan. Oha oha yazıyor bak Irelia. <laughs> O da şaşırdı. Buraya ultiyle daldım ya. Öldüm kanka, zehre öldüm. Bunu da kesebilirim bu arada. Hayır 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 hayır. Öldüm. Nasıl yakaladı lan? Allah nasıl yakaladı eleman bilmiyorum. Neyse dur bakalım ne alabiliriz şimdi son item. Ya dediğim gibi Vadiyaran seviyorum ben aslında ama galiba Void Staff ya. Ya da şey Makber çiçeği. Aynen Makber çiçeği daha mantıklı. Mo-, e, hareket hızı şey hareket hızı diyorum. Yetenek hızı falan da veriyor ya. Daha mantıklı galiba. Yani o, bu build'imiz bu arkadaşlar. Hani M J'yi de siktir edersek mesela M J yerine Vadiyaran alınabilir. Shadow Flame olur. Zhonya olur. Banshee olur. Tamamen karşıya göre alınabilir. Ama galiba Banshee daha mantıklı. Çünkü Zhonya bastığınız zaman olduğunuz yerde kalıyorsunuz ya. Hani o da zaten sıkıntı yani. Onun yerine hiç yakalanmamak için, e, gidip Banshee alabilirsiniz bence. Banshee daha mantıklı bir seçenek gibi geliyor. Kendini donduruyorsun çünkü anasını satayım birinde. Birinde de shield'ım var. Kaç slow atıyorum? yüz kırk bire kadar düşüyor lan. Ve daha W'm fullenmedi. Bayağı vuruyoruz.
Düşmesin diye yapış yapış yaptım.
on sekiz level halini merak ediyorum şu an. yüz elli altı move speed. Neyse gidelim Baron'a. Baron'dan kaç gold geliyordu? üç yüz gold geliyor değil mi kişi başı? Okey, on yedi level olduk. yüzde seksen dokuz şu an. yüzde seksen dokuz.
Koku dediğin işte böyle olur. İçini görebildiğin
on sekiz level olmam lazım. Haydi oğlum haydi. Az kaldı.
burunlarının dibine kadar gireceğim.
Takımından biri katledildi.
Eş. Okey eş. Eyvallah kardeşim benim, yardım etti bana. on sekiz level olmadan e, şey yapmayacağım, base atmayacağım. Acil olmam lazım.
Başım cephane dolu.
Dur bakayım, şu herifleri kesersem herhalde level atlarım değil mi? Onu deneyelim bir.
Koç gibi vur.
Bak bak adam hareket edemiyor oğlum. <laughs> Adam hareket edemiyor lan. E'yi basarsam ölür mü? Öldü. Öldü, bay bay. Bay bay. Aga sana penta attırak ya. Keşke be kardeşim. Tamam. Kaç slow? yüzde doksan dört. Bekle şimdi. Bunu alacağım ya. yüzde yüz altı slow arkadaşlar. Ayakkabıyı satsam ne alabiliyorum? Bir şey alamıyorum ki. Şunu alsam. Bu da yüzde otuz desek. Bir dakika. Dur bakayım. Riley'i alsak bir de lan. Oha. Riley ama çalışmıyordur pasifle yüksek ihtimalle. Yine de deneyelim. En kötü E ile çalıştırırız yani. Sıkıntı yok. Bir de Riley'i alalım bakalım. Evet. Hadi bakalım. Oğlum pasifle çalıştığını düşünsenize çok O P olurdu. Ama o zaman Liandry'nin de çalışması lazım mantıken. O da olmaz yani. Tamam, yüzde otuz buradan. yüzde yüz on bir de buradan geliyor. Ananı avradını. Gelin lan buraya. Adamların move speed'ini yiyeceğiz. Şu Fiora'da denemek istiyorum onu. Bak bak. yüz, yüz on move speed, yüz on.
Aa!
Bir de alev direği iki mi alsak ya? A P, bir dakika. bin A P'nin üstüne çıkacağız bu arada şimdi. Dakika otuz olduğunda. Bir red buff alayım. Red buff'tan da slow alsak bir de on on avradını. Red buff kaç slow veriyor acaba? Evet, yüz on slow'a kadar çıktı. Max, max'ı bu mu acaba ya?
Koku dediğin işte böyle olur.
Galiba bu kadar abi. Maksimumu bu. bin A P olduk diye diyelim. beş A P. Oğlum bu beş A P nereden kısılıyor ya? Anasını satayım. Ondan sonra videolar clickbait falan diyorlar. Okey. Öldüler bu arada. Öldüler. Of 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 of. Yok ettim orayı. Yok ettim. Bitireceğiz mi? Bitirelim kardeşim. Aha, Twitch'e dalmıyorlar M K. E sen de dalmadın oğlum. Dur bakayım.
Al buyur.
Bunu ölmeyelim de. Bakalım kaç slow. Bam. Ölür bu arada. Ölür. <laughs> G G. G G. Bitir ya, bitir. G G. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Güzel bir Twitch videosu olduğunu düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bayağı bir slow'umuz oldu en son. yüzde yüz on bir artı Riley vardı. Riley sayılıyor mu bilmiyorum ama onu da sayacağım. Toplam bayağı bir slow'umuz vardı. Ee, şöyle hasarları da göstereyim. altmış iki K bir hasar atmışız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu videoya en kötü bin beş yüz like atalım abi. Ee, yeni videolar için hem benim için motivasyon hem kanal için algoritma vesaire. Görüşmek üzere, kendinize bakın.